Bir tapınağa geldik. Ablamız çiçekler satıyor.
முழம் அறுபதா?
How much?
Pongal. சரி, ஒரு ஐம்பது ரூபாய்க்கு தாங்க. Fifty for my head hair.
fifty. For your hair. Okay, let's have it. How are you gonna tie it?
I'll put it. We have rangoli.
Okay, just Rangolis?
Yeah, they they used to make with colors.
Uh-huh.
Like you can make any art, not anywhere, like out of the house, temples.
Ah, anywhere. Ah, okay. Ah, in Nepal also I saw that kind of thing. Bunlar yerleri boyuyorlar. Farklı farklı renkler.
This is like color chalk piece. These are like color powders.
Aha. For Holy Fest?
Not for Holi, to make uh, colorful rangoli.
No, <laughs> for Holy. Okay, okay, I, okay, I understand.
That means uh, you get prosperous, joyful, colorful life ahead.
Life. Okay. And your hair. Very nice. Çiçekler de güzellikler için. Bu tapınak ileride. Neyse dibine gideyim öyle konuşalım. Böyle herkes çiçek böcek satıyor. Tapınağa giriyoruz. Bu şekilde.
Yeah.
Abi tapınak burası. Buraya Murugan Tapınağı diyorlar. Yani Shiva'nın ilk oğlunun tapınağı. Shiva'nın ilk oğlunun iki oğlu varmış. Bu sebeple buraya gelenler sadece burası değil. Tamil Nadu'da tapınaklar meşhur evlilik için. Eğer eş arıyorsan, koca veya kadın, e, bu tarz tapınaklara geliyorsun. Ondan sonra kısmetin bulunmuş oluyor. Bu tapınaklardan bir sürü var. Bu meşhur olanlarından biri. Bir kız arkadaşla da tanışmıştım. Ta Racistan'da kız annemle birlikte işte Chennai'deki tapınaklara gideceğiz. Ee, koca bulmamız gerekiyor falan deyip uçağa binip gitmişti. İlginçtir. Burada böyle bir kültür var. Şimdi Siri'yle de konuştuk. Kendisi de gelmiş. Ya uzun zaman koca bulamayan kızlar gelip hatta böyle burada sebzelerle meyvelerle falan evleniyormuş. Hatta Siri'nin de bir muzdan şeyi varmış, kocası varmış. O büyüyü bozmak için, o kapalı kısmeti bozmak için bir şeyle evlendirip seni sonra boşuyorlarmış. Mesela atıyorum muzla evlenmiş Siri. Sonra boşanmış. Şimdi koca arıyor. Ama gördüğünüz gibi böyle tapınağa gelmiş böyle bir beş altı sene önce, yine de bulamamış. Bak önünde muzlar var, kokonatlar var, bir şeyler var. Tapınak böyle, girelim. Evet, ayakkabıları çıkarttık, giriyoruz. Hi.
Yeah, we have Uh, ca- he can type.
I can I can type for you. Just give your phone.
What's that?
I can type for YouTube.
இல்ல அவங்க கொடுங்க Type பண்ணுவாங்க.
Ah, <laughs>
What else do you know? Like,
Tanıştığıma memnun oldum.
yeah, it's like nice to meet you. <laughs> You speak Turkish. <laughs> So how did you learn?
Uh, from uh, the app.
Dramas?
from the series,
Yeah, yeah.
Okay.
you know, some of the some of the series, she used to watch a lot.
Series, yeah. Which one is favorite?
Early bird. You know, early bird.
What? I don't know.
Erkan, Erkan, Erkan Sik Kuş.
Early Bird Dreamer, right?
I'm not I'm not good about Turkish serials, so <laughs> sorry.
Oh, I really love Turkish series.
Yeah, we have
Yeah.
அது எங்க அந்த அந்த இடத்துக்கு நம்ம Istanbul.
many, we have many. Yeah, I'm from Istanbul.
Istanbul, yeah.
Oh,
Oh, you're from
Yeah, I'm from
is it?
Istanbul.
Okay.
Istanbul, yeah.
That's good.
I really want to visit that place one day.
I hope you can. It's lovely city.
Oh, oh, Bangalore.
I'm from Bangalore, so we we are traveling around.
Guide. Okay.
Ah, that's right.
நம்ம மேல் இது எனக்கு வருமானம் வருதா?
Okay. Thank you so much.
Okay, nice to meet you.
Okay then, bye.
Tanıştığıma memnun oldum.
Sure.
Ah, wait, wait, wait. I what
One more.
Right.
used to say?
She's recording.
Yeah, something is.
Bye bye. Yeah. Gule gule. What is that?
Yeah, gule gule.
Güle güle. Yeah, it's like bye bye. Güle güle. <laughs> Kıza bak, Türkçe biliyor. <laughs> Koca bulmaya gelmiş o da. Böyle giriyoruz. So she came also for her husband or?
Yeah, like he is the husband, I think. That white shirt.
Young guy?
Yeah, yeah, yeah. She's also young.
Ah, so that's the thing. They paint.
Yeah, yeah, yeah. So Ganesha is always first.
Okay, I will just follow you. Just show me what people do. Önce böyle abimizden pudra alıyorlar. Sonra böyle dönüyorlar burada. So show me how to find husband. Like, what should I do? <laughs>
It, you can't just find randomly. It's like, you know, occasion.
Yeah, there is no man, you know.
They have like the puja type something, and then the, all the girls comes and they like they make pujas and like, and then they believe that they will get husband.
Uh-huh. Uh-huh. Okay.
So it's not that you can find husband over here, right? Here, it's just make, yeah, yeah, like make rituals or something like that, and then like
Ah, okay, just for good luck. Okay. Okay, then show me the ritual. How?
it's no, it's not today. I think you know, not today.
Not today? So what those people are doing?
Uh, let me ask someone. Like they might know.
Okay.
Uh, but this is like if you worship whole of this god, then they believe that you're getting wedding.
Uh-huh.
It's like this, this if you should worship all these gods.
If you what? Wash?
Like there are sep, yeah, uh,
Wash all the gods. Okay, how to wash? Should we pay or?
yeah. They make some
Ah, okay, so it's kind of business. <laughs> Buradaki bütün tanrıların hepsini yıkamanız gerekiyormuş.
right.
Hi brother.
No videos, no videos.
<laughs>
I think.
Bu şekilde girdik, geziyoruz.
Bu şekilde kızlar için bütün tanrıları yıkamanız gerekiyor. Hepsine para veriyorsunuz tabii. Bak mesela ıslak görüyor musunuz bu tanrı? Bunların hepsini tek tek yıkamanız gerekiyormuş. What?
Krishna, Krishna.
Krishna. Ah, Krishna is blue, right?
Huh. Yeah.
That's why it's blue.
Krishna Lali. You have to try Krish- tie on the tree Krishna Lali. So you get baby.
Hmm. You get baby if you tie.
Yeah.
Bu da şey, çocuğu olmayanlar için bir ağaç. Buraya bu çaputları bağlayınca böyle. Is it real gold? <laughs> No, it's not, right?
No, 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 no.
Okay. Bunları bağlayınca çocuğun olduğuna inanıyorlarmış. Çocuğu olacaklarına inanıyorlar. Ee, bir de burada ritüeli yerine getirince, bütün tanrıları yıkayınca üç ay içerisinde ço- e, evleneceğini düşünüyorlar. Ve bayağı iman gücüyle inanıyorlar üç ay içerisinde evleneceklerine. Görüyorsunuz tanrılar ıslak böyle. How many gods in here then? Like
I think it's nine plus.
nine plus?
No, it's fifteen plus.
fifteen plus. Okay.
Nine Navagrahams, one main Graham, and four other gods with the Ganesha and this and this.
Uh-huh. Uh-huh. Okay. Okay.
So it's like fifteen plus.
fifteen.
fifteen, yeah.
fifteen plus. Bu şekilde koca bulma tapınağı.
Do you want to go in?
Yeah, of course. Bak Muruga bu, iki tane kadın var etrafında. Bunlar eşleri, iki tane karısı var. Bu tapınağın ismi de Muruga Tapınağı. Bak ablamız çökmüş dua ediyor, tavuklar falan var bu şekilde. Fili bile yıkamışlar ya. Burası böyle bu şekilde. İçeri giriyorlar sırayla. İçerisi böyle bu şekilde. So this god is middle of there who?
This?
Yeah.
This is on the Muruga.
Ah, this is Muruga. Okay. İki karısı olan bu ortadaki. İçerisi böyle, video yasak, kapatıyorum. Elime bundan verdiler. Bu şekilde içerisi.
You know why we take this?
What?
Uh, so we just saying God that we are not taking anything from the temple.
Uh-huh.
So our uh, hands are empty. So you can give whatever you deserve to give.
Hmm.
So they give this and put it on the head.
Ah.
And this is also on the head.
So can I eat?
I like it. I don't know whether you like it. You can just show your mouth. Tongue, tongue.
There's no taste. Why did you eat that?
I like it.
So what is actually is this one?
It's to put it on your forehead.
Okay.
Everyone has.
Okay. So made by what? Stone?
No, it's made by wood, wood, wood.
Wood?
Yeah, they fire it. It is a hash.
Ah, ash. Ah, okay, ash. Kül, külmüş lan, kül yedi kız. Bu şekilde bak, bunları yıkıyorlar burada. İçerisi böyle ama salı günleri sadece koca bulabiliyormuş. Diğer günler kapalı. Bu şekilde içerisi.
Yeah.
Tamam.
<laughs>
Böyle. And this? Attım ya. Neyse bu kül. Yerleri falan boyuyorlar bunda. Burası böyle. İnsanlar takılıyor genel olarak. So now chill.
Yeah. Sit, relax.
Who are those guys?
Pandit, Pusaris.
Guys? Pandit Pusaris.
Yeah, Pusaris who is allowed to go inside of the temple and do artis.
Uh, oh, so are they kind of government worker or just kind of priest?
No, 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 not government workers. But maybe this this place is quite famous temple, so I think they are getting fund also.
Okay. By government.
Might be. Yeah, the uh, the salary or payment can be from government.
Okay. How about all those donations? What they do?
Goes for temple only.
They spend for temple.
Yeah, yeah, yeah. To maintenance, to build.
They make a lot of money here, right?
Actually, they do.
It should be. For baby, for wife, husband. Good purposes. Hmm.
Wait, wait, let me think. I
Wait, wait. Tapınağa geldiğiniz zaman minimum iki dakika süreyle bu bölgede oturmanız gerekiyormuş. Sadece bu tapınak değil. For every temple, right? Her tam tapınak için. Bu şekilde iki dakika oturup minimum gidiyormuşsunuz. O elimize verdikleri çiçekle e, kül de şeymiş. Tapınaktan hiçbir şeye almayacağımıza dair söz verdik. E, o yüzden elimizde bu var. Bu da anlaşmamız. Bakın işte Tanrımız, e, elimizde çiçekle kül var. Tapınaktan bir şey almayacağımıza dair söz veriyoruz anlamında bir aktiviteymiş. Tabii konuşmuyorsun girerken ama böyle oluyor. Yani öyle anlaşılıyor. Bu oturma alanının sebebi de bütün tanrıların heykeli burada var. Ee, tanrıların önünde böyle oturuyorsun. Anlamı bu. En az iki dakika. Bak Hinduizm'de acayip hikayeler var. İşte burada Tamilce yazıyor ama anlamıyorum tabii. Fakat anlayan biri olsa işte Ganesha orada, Shiva'nın oğlu. Yukarıda kim baba herhalde. Biriyle tanışıyor, evleniyor, çocuk yapıyor falan. Herhalde Hindulardan örnekler. İşte çocukları oluyor, mutlu oluyorlar falan. Ya bu duvarların hepsinde bir şeyler yazıyor. Resimleri çizilmiş. Bunlar bayağı çiz- çizilmiş yani. O tebeşirlerle. Yok, bu normal yağlı boya. İşte Shiva geliyor, ona mutlusun diyor. Orada çocuk var. Bir sürü çocukları oluyor şeylerde. Sonra Shiva ile Parvati evleniyor. Çocukları beş kafalı çıkıyor falan. Ya böyle acayip acayip bir sürü hikayeler var. İşte o savaşıyor bak. O beş kafalı çocuk Rama galiba. Rama mı? Yok, Rama değil ya. İşte o sonra gidiyor, o biri onu öldürüyor falan. Acayip acayip hikayeler. Sonra onun karısını o alıyor falan. Böyle garip. Adam baksana ortadan ikiye ayırmış ya. Öyle bir ok attım ki diyor yani adamı komple ikiye böldüm diyor. Öyle bir hikaye.
Burada da yine biri ölmüş. Yani çok fantastik acayip hikayeler var Hinduizm'de. Artık benim aklım almıyor. Burada abi bir şeyler yapıyor. Tanrı'ya ateş veriyor. O ateşi sonra insanlara götürüyorlar. Bu şekilde. Ee, bu küçük tapınaklara girebilen yok. Sadece bu görevli abiler giriyor. Kendileri doğuştan Brahman. İyi para kazanıyorlar. Zenginler. Altını çiziyorum. İşte Tanrı'ya yakınlık kuruyor, elliyor ayaklarına, bacaklarına falan dokunuyor. O ateşi de geri oraya götürüyor. İnsanlar ateşten böyle o ısıya enerji alıyor. Çünkü ateş Tanrı'ya en yakın olan şey. Şu adamın dışında. E hatta adam oraya ulaştı diye ayaklarını falan öpüyorlarmış. İşte adam yakın oldu diye.
Blueprint of this temple.
Aa, okey. Bu da şeyi, tapınağın maketi. Neyse, bu kutsal abinin ayaklarını falan öpüyorlarmış. Şu Brahman kutsal abi kutsuyor tek tek. E, tapınakta ücretsiz yemek de var. Yoğurt ve pirinci karıştırmışlar, veriyorlar. Siri dedi ki çok lezzetli oluyor dedi buranın tapınak yemekleri ve ücretsiz. Abi kap kap veriyor. Yapraklardan yapılmış tabağa doldurup veriyor. Elinle yiyorsun sonra. Yeah, smell yogurt. Oh. Sorry. He had good time. <laughs> Why is our Why is our time? <laughs> Give me some, I will taste.
I can just.
It's okay. Abi hapşurdu hapşurdu. <laughs> Sonunda bize geldi. <laughs> Sıra böyle bu şekilde insanlar yiyor. Siri bitirdi. Finish. <laughs> Öyle artık tapınak dışında da çıplak ayakla yürüdüğümüze göre bizi kimse durduramaz. Bu abinin eşi mi ya? Devam. Gerçi herkes çıplak ayak ya. Burası tapınak içi değil ama bayağı sokak. Aa, tükürdü abi abi. Şu aydınlık yerden yürüyeyim de. Gerçi olan oldu artık, bastık.
Evet, el yıkama yeri de var. Tapınaktan su da içiliyor. Bu şekilde. Güzel ama bayağı renkli, insanların eğlendiği, aktivite yaptığı bir yer burası. Bugün yöresel bir gün. Pot. Kıyafetler böyle. Pongal Festivali.